Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bisiklet seri numarası nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Genellikle seri numarası alt braketin alt tarafında bulunur. Bu kranklarınızı tutan çerçevenin parçasıdır. Alt braketin alt tarafında bisikletinizin seri numarasını bulabilirsiniz. Veya bisikletin yetkili satıcılarında veya internet sitesinde de seri numarası bilgisine erişim sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte bisiklet seri numarası nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.